bir artı bir eşittir iki. Hepimize böyle öğretildi. Ne kadar basit değil mi? Ama ya aslında gerçek böyle değilse? Aslında ne harfler ne de rakamlar var. Bunların hepsini biz kodladık. Bizler ölçüsüz olanı unutmak için kendimize sınırlar koyduk. Anlaşılır olması için varlığımızı insan ölçülerine göre kodladık. Yolda giden bir arabayı videoya çekin. Görüntüyü aşırı derecede hızlandırın. Araba ortadan kaybolur. Peki o kayboldu diye bu onun var olmadığı anlamına mı geliyor? Peki varlığını neyle kanıtlarız? Tabii ki de zaman. Bizler üç boyutlu bir dünyada yaşıyoruz ve üçüncü boyutta sıkıştık kaldık. Zaman üçüncü boyuttadır. Zaman tek gerçek ölçü birimidir. Bize varlığın kanıtını sunar. Zaman olmadan bizler de var olamayız. Bir damla suyu başka bir damla su ile birleştirdiğiniz zaman iki damla su elde etmezsiniz. Bir tane büyük damla su elde edersiniz. Bir kişinin fikri başka biriyle birleştiğinde yeni bir düşünce akımı doğar. İki tane atom birleşir ve maddeler formlar kazanır. İki tane atom olmaz. Matematiksel olarak bile bir artı bir hiçbir zaman iki etmiyor. bir nokta dokuz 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 bu böyle sonsuza kadar gider. Yorumlarda lütfen düşüncelerinizi yazın ve bu konuyu birlikte tartışalım.